Tasmanya kaplanı veya Tasmanya kurdu Thylacinus cynocephalus yirminci yüzyılda nesli tükenen Avustralya'ya özgü etçil bir keselidir. Diğer kıtalardaki kurtlar ve kaplanlar gibi Thylacine de doruk yırtıcıydı ve hem boyutu hem de genel biçimi adını aldığı kuzey yarımküreli yırtıcılara benzemekteydi. Tasmanya kaplanının yaşayan en yakın akrabasının Tasmanya canavarı, şeytanı ve numbat olduğu sanılıyor. Tasmanya kaplanı, her iki cinsinin de kese taşıdığı bilinen iki keseli memeli türünden biriydi. Erkek Tasmanya kaplanı, üreme organlarını kapatan ve koruyucu bir kılıf gibi davranan bir keseye sahipti. Nesli tükenmiş bu canlının ilemi Animalia, şubesi Chordata, sınıfı Mammalia, takımı Dasyuromorphia, ailesi Thylacinidae, cinsi Thylacinus, türü Thylacinus cynocephalus. Kaynaklar Wikipedia, YouTube. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videoyu paylaşın ve daha sonra izleye kaydedin.